Katalonya Kulübü sahası, İspanya.
Ah, işte koç geliyor.
Koşun, koşun, hadi, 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 hadi.
Merhaba Koç Eduardo, günaydın.
Günaydın. Ne istiyorsunuz beyler?
Ee, Tsubasa'nın dün yaşadığı şu tatsız sakatlanma efendim. Ee, bunun sorumlusu Rival mi acaba?
Ona sert bir karşılama yaptığı doğru mu?
Bu Katalonya kralı Rival'in Tsubasa'yı rakip olarak gördüğü anlamına mı geliyor acaba? Efendim bu tatsız hadise Tsubasa Ozora ile ilgili düşüncelerinizi etkiledi mi? Lütfen söyler misiniz?
Lütfen Tsubasa hakkında bir yorum yapın efendim.
Tsubasa hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Japon muhabirlerin Tsubasa için en iyisini istediğini biliyorum. Ancak gayet iyi biliyorsunuz ki kamp daha yeni başladı. Henüz hiçbir planım yok.
Ha.
Eğer bir oyuncu kampta iyi değilse onu oyun planıma asla dahil etmem.
Açılış maçına doğru koşu.
İlk on bir ile yedek oyuncular arasında bir ısınma maçı.
Ne? Nasıl yani? Daha kampın ikinci gününde mi?
Ne yani? Şimdiden maç mı yapacaklar? Bu çok garip.
Marano, Serbio, Thomas, Eris, Carmona. Siz bir gruptasınız. İlk on bir, hazır olun.
Baksanıza oyuncuları gerçekten zorlamayı düşünüyor olmalılar.
Bundan hiç şüphem yok.
Acaba Tsubasa'yı da oynatacaklar mı?
Rival elbette A takımında olacaktır.
Clement ve Aomija da öyle. Sakatlıkları iyileşti.
Evet, şimdi B takımı.
Bir dakika.
Hı?
A takımı da değil mi? Ha?
Dinle beni. Mücadele daha yeni başlıyor. Eğer oynamak ve yer kapmak istiyorsan önce kendini ispatlamak zorundasın.
Hmm.
Tsubasa.
B takımındasın Tsubasa. Forvetin hemen arkasında olacaksın.
Tamam.
Evet harika. Tsubasa da oynayacak.
Tsubasa forvetin arkasında oynayacak.
Harika.
Koç Edward şimdiden Rival ve Tsubasa'yı karşılaştırıyor. Güzel bir test olacak.
Tsubasa, hazırlık maçları ilk on birin yedekleri arasına girebilmek için iyi bir fırsattır. İlk on birde oynayanlar çok ciddi oynayacaktır çünkü en ufak bir hata yedeğe çekilmek anlamına gelir. Koç Edward idmanların mükemmel olmasını ve ciddiye alınmasını ister.
Hmm. Rival.
Ah, Tsubasa şimdiden hazırlık maçında. Bu çok ilginç olacak.
Alberto topu çok iyi koruyor. Hollanda milli takımında oynaması çok doğal.
Tsubasa mutlaka başarmalı.
Hey, yine mi şu çocuk?
Alberto.
Pas verecek.
Tsubasa topu almaya çalışacak. Yapamadı.
Hadi Gonzales koş! Rivale sakın yumuşak davranma, tamam mı?
İşte geliyorum.
Rival kanada doğru koşuyor. Acaba pas mı verecek yoksa onu çalımlayıp geçecek mi?
Ha?
Ah, işte bu muhteşem Rival dönüşü.
Ah, bu harika. Meşhur Rival dönüşü buymuş demek.
Rival topu kaleye götürüyor.
Bu gerçekten de harika bir şuttu.
Ee, siz de Japon gazeteci misiniz?
Ne? Aa, evet, öyle bir şey.
Şey, ben de takım doktoru Mendes. Memnun oldum. Tsubasa Ozora'nın Katalonya'da oynaması hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Bence böyle bir takımda olması onun için çok iyi bir fırsat. En iyi oyuncuları yakından seyredebiliyor.
Ah, Rival'in onu ezmesinden korkmuyor musunuz Bay Katagiri?
Hayır, böyle bir şey mümkün değil. Yeni nesil Japon oyuncular kendini ezdirmez. Tsubasa da oyuncuların başında gelen isim.
Demek kendilerini ezdirmezler, öyle mi? Ah.
Aa, inanamıyorum, olamaz. Clement'in yılan oyunu bu.
Nihayet sakatlıktan kurtuldum. Kendimi ispatlayacak ve ilk on birle birlikte ilk maça çıkacağım.
Bu harika bir şey. Tsubasa Ozora bu yılan oyunundan kolayca kurtuldu.
Nasıl olur? Dengeli bir oyuncu olduğunu biliyordum. Ama bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Çok şaşırdım. Tek başına çalışıyor olmalı.
Bu dev duvara meydan okuyacağım. İşte geliyorum. Senden asla korkmayacağım Rival.
Tsubasa, gösterişi bırak ve futbol oyna artık.
Tsubasa, arkandayım.
Ne? Geri pas mı?
Alberto ve Piteni umurunda bile değil. Doğruca Rival'e gidiyor. Bu çocuk Rival'i yenip onun yerine mi geçmek istiyor yoksa? Pekala dostum. Daha neler yapabildiğini göster bakalım. Yakala Tsubasa!
Pas verdi. Gonzales ona güveniyor.
Teşekkür ederim Gonzales.
Rival hemen arkasında.
Topun düşüşünü beklemeyeceğim. Şimdi. Topu havadayken yakalamalıyım.
Ha?
Her zamanki gibi dostum, yine rival kazandı.
Evet, top Tsubasa'da.
Görüyor musun? Rivalden top almayı başardı.
Ve bunu havadayken yaptı. Gerçekten çok büyük bir yetenek.
Koşun!
Olacak şey değil. Yine mi rivale meydan okuyacak yoksa?
Ha? Bu nasıl olur?
Bu rival dönüşü. Aferin Tsubasa.
Tsubasa harika bir oyuncudur.
Ha?
Her zaman da böyle oldu. Tsubasa Ozora bütün özel taktikleri kopyalayabilir.
Güzel. Denizaltı taktiği.
Ha? Aa!
Olamaz. Tsubasa yine rivalden top aldı.
Yapamazsın Tsubasa.
Aa!
Olamaz. Rival onu yakaladı.
Aa! Aa! Aa!
Ha?
Onu geçemiyorum. Üst ve alt bedenini ne kadar uyumlu kullanıyor. O gerçekten harika bir oyuncu. Bu hiç kolay olmayacak.
O iyi bir oyuncu ama Tsubasa Ozora Katalonya Kartalı Rival'le boy ölçüşemez.
Doğru. Ama yeni bir oyuncunun bu kadar iyi oynadığını hiç görmemiştim. Tsubasa daha ilk hazırlık maçında Rival'e meydan okudu ve onu epey zorladı. Bunu hep birlikte gördük, öyle değil mi Gonzales?
Aha.
İyi oyundu Tsubasa. Aferin sana.
Ha?
Aferin. Hadi kalk şimdi ayağa. Kalk ve devam et. Ben arkandayım.
A, a, doktor siz misiniz?
Tsubasa?
Ha? A, evet, dinliyorum.
Amacın ne Tsubasa?
A, a, amacım mı? Benim amacım şu. Dünyanın en iyi oyuncusu olacağım. Buraya da bu yüzden geldim.
Pekala. O halde bana yetişmen gerekecek. Çok daha iyi ve çok daha güçlü olabilirsin. Ama bunun için çok çalışmalısın.
Evet.
Devam edelim.
Tamam.
Hı?
İnanamıyorum. Rival Tsubasa'ya destek oluyor.
Sanırım öyle Alberto.
Hadi gel.
Bunu başaracağım. İşte aşmam gereken duvar önümde duruyor.
Pekala, mola veriyoruz.
Hey, Bay Katagiri. Gelmenize çok sevindim.
Merhaba. Tsubasa, yabancı ülkelerde nasıl oynadığınızı görmeye geldim.
Ha, bu harika efendim.
Her zamanki gibi bu kadar çok çalıştığını görmek beni gerçekten sevindiriyor Tsubasa. Sen çok iyi bir oyuncusun.
Rival harika bir oyuncu. Ondan çok şey öğreniyorum.
O halde artık sıradaki hedefime gidebilirim Tsubasa. Siz Japon futbolunu değiştirecek olan gençlersiniz. Size her zaman güveniyorum.
Teşekkür ederim.
Hadi Tsubasa!
Ha, Bay Katagiri, bu arada lütfen diğerlerine selamlarımı iletin.
Tsubasa'yı gerçekten çok iyi yetiştirmişsiniz. Tsubasa Ozora'yı oynarken seyretmek çok keyifli.
Evet öyle. Bu oyuncularla benim hedefim aynı. Ve bunu gerçekleştirmek için en iyi yer Dünya Şampiyonası.
Roland ve Grunwald futbol kulüpleri arasındaki Alman Ligi'nin açılış maçı Roland Stadyumunda oynanıyor. İlk yarı golsüz eşitlikle son buldu. Şu an maçın ikinci yarısındayız. Ev sahibi Roland takımı zorlu rakibi Grunwald karşısında kazanmak ve sezona iyi bir başlangıç yapmak istiyor. Ancak ikinci yarı da bitmek üzere. Hızla ileri çıkan Roland kaptanı Franz Schuster yeni bir hücum başlattı. Uzun boylu forvet Manfred Margaz da sol kanattan hızla ileri çıkıyor. Yeni Uruguaylı oyuncu Ramon Victorino da sağ kanattan koşuyor. Bu genç üçlü müthiş bir hücum hazırlıyorlar. Schuster yerinde bir pas verdi. Ancak Grunwald savunması topu kesiyor. Gerçekten çok hızlılar. İşte Güney Amerikalı siyah çita. Victorino topu hızla alıyor.
Top benim.
Victorino vuruyor. Kaleciyi kurtardı. Bir fırsat daha böylelikle kaçtı.
Maç henüz bitmedi.
Schuster beklemeden geri dönüyor. Margaz'ı geçti ve şut çekti.
Olamaz.
Tıpkı beklediğim gibi sert hücumlar yapıyorlar. Bu açılış maçı ve benim kendimi ispatlamam gerekiyor.
Şimdi Grunwald'dan karşı hücum. Roland savunması dağınık durumda. Bu defa gol gelebilir.
Geçen sezon sakatlıklarım vardı. Bunu telafi etmenin zamanı geldi artık. Harika bir kaleci olduğumu göstermek için takımıma sahada da destek olmak zorundayım.
Ve gol oluyor. Grunwald takımı maçın ilk golünü atıyor. Harika bir karşı hücumdu. Bu maçın ilk ve son golü olabilir. Artık duraklamalar oynanıyor. Schuster koşuyor ve çaresizce topa ulaşmak istiyor. Ev sahibi olduklarından kaybetmek istemiyorlar. Ama maç her an sona erebilir. Bu Roland için son hücum fırsatı olabilir. Margaz ve Victorino'yu baskı altında tutuyorlar. Grunwald oyuncuları hakemin düdüğünü sabırsızlıkla bekliyor olmalı.
Olamaz.
Schuster pas vermiyor. Grunwald oyuncuları savunmaya odaklandı.
Schuster içeri sokulmaya çalışıyor ama Grunwald savunması ileri çıkıyor.
Bir şeyler yapmak zorundayım.
Schuster dengesini kaybediyor. Wakabayashi kalesinden çıkarak topa son anda hakim oluyor. Ve maç sona eriyor. Durum bir sıfır. Grunwald Roland Stadyumundaki açılış maçını kazanıyor.
Güzel.
Görünüşe bakılırsa Tsubasa bu maçla yedek kulübesinden kurtuldu.
Evet. Şimdiden B takımda oynaması büyük bir başarı. İdmanlarda da çok iyi. Ama açılış maçında oynayacağını söylemek için henüz çok erken bence. Bakalım neler yapacak. Çok merak ediyorum.
Tsubasa.
Evet.
Bundan sonra A takımında orta sahada oynayacaksın.
Ha?
İnanılmaz. Tsubasa A takımında mı?
Evet, A takımında orta sahada görev yapacak.
Göster kendini Tsubasa. Al bakalım.
Teşekkür ederim. Bunu başaracağım.